Gizemli Köşe kanalına hoş geldiniz. Ö T V nedir, niçin önemli? Ö T V, özel tüketim vergisinin kısaltmasıdır. Lüks, enerji yoğun veya çevreye etkisi yüksek mallara uygulanan bir vergi türüdür. Türkiye'de otomobillerde Ö T V, aracın motor hacmi, fiyatı, matrahı, yakıt tipi ve emisyon değerleri gibi ölçütlere göre değişir. Ö T V, otomobil fiyatlarını ciddi oranda artıran bir maliyet unsurudur. Bu nedenle Ö T V indirimi ya da muafiyeti gündeme gelince araç alım kararlarını etkileyen önemli bir teşvik mekanizması olur. Güncel durumda iki bin yirmi beş itibarıyla motor silindir hacmi bir bin altı yüz santimetre geçmeyen benzinli dizel araçlarda Ö T V oranları yüzde kırk beşten başlayıp matrah aralığına göre artmaktadır. Elektrikli araçlarda belirli güç sınırları altında daha düşük Ö T V oranları uygulanmaktadır. Ayrıca engelliler, gaziler ya da şehit yakınları gibi özel gruplar için Ö T V muafiyeti uygulamaları da bulunmaktadır. Örneğin iki bin yirmi beş yılında bu gruplar için satış bedeli belli sınırın altında kalan araçlarda Ö T V muafiyeti mevcut. bir. Ö T V indirimi gündemdeki öneriler. Mevcut durum ve tartışmalar. iki nokta bir HurdaTeşviki and Ö T V muafiyeti düzenlemesi. Türkiye'de hurda teşvik yasası olarak bilinen öneri, eski araçları hurdaya ayıranlara yeni araç alımında Ö T V indirimi veya muafiyeti sağlamayı amaçlıyor. Bu düzenleme uzun süredir gündemde. Temel hedefleri ise Türkiye'nin yaşlanan araç parkını yenileyerek trafik güvenliğini artırmak, daha çevreci araçları teşvik etmek ve yerli otomotiv sektörünü canlandırmak. Ancak altını çizmek gerekir ki bu tasarı henüz yasalaşmış değil, meclis komisyonlarında görüşülüyor. Bu süreçte yasanın son hali ve şartları değişebilir. Dolayısıyla şu anki bilgiler, basına yansıyan muhtemel senaryolardır ve resmi açıklama gelene kadar kesinleşmemiştir. Tasarıda öne çıkan bazı muhtemel şartlar ve düzenlemeler şunlar. Araç yaşı şartı, ilk ve en temel şart, hurdaya ayrılacak aracın yaşıdır. Konuşulanlara göre bu sınırın yirmi ya da yirmi beş yaş ve üzeri olması bekleniyor. Amaç, güvenlik donanımları yetersiz ve yüksek emisyonlu eski araçları trafikten çekmektir. Yerli üretim, yerlilik oranı şartı. İkinci önemli şart, yerli üretimi desteklemektir. Teşvikle alınacak yeni aracın Türkiye'de üretilmiş olması ve belirli bir yerlilik oranını, örneğin yüzde kırk ve üzerini karşılaması planlanıyor. Bu madde, yerli fabrikaların üretimini ve istihdamı desteklemeyi amaçlarken, alıcıların seçeneklerini Türkiye'de üretilen modellerle sınırlayacaktır. Peki, bu merakla beklenen teşvikten yararlanmanın şartları neler olacak?
Henüz tüm detaylar netleşmese de üzerinde durulan bazı önemli koşullar var. İlk olarak teşvikin tek seferlik olması planlanıyor. Yani bir kişi bu haktan yalnızca bir kez faydalanabilecek. Bu kural, teşvikin geniş kitlelere adil bir şekilde ulaşmasını ve ticari suistimallerin önüne geçilmesini amaçlıyor. İkinci önemli şart ise hurda teşvikiyle bağlantılı. Yeni aracı alabilmek için mevcut eski aracınızı hurdaya ayırmanız ve trafikten kaydını resmi olarak sildirmeniz gerekecek. Bu, hem yollardaki yaşlı araç parkını yenilemeyi hem de çevreye duyarlı yeni nesil otomobillere geçişi hızlandırmayı hedefleyen kritik bir adım. Düzenlemenin sosyal bir boyutu da var. Çok çocuklu aileler ve düşük gelirli vatandaşlar gibi belirli gruplara ek avantajlar sunulması bekleniyor. Bu kapsamda en çok konuşulan önerilerden biri, İlk Arabam, Yerli Otomobil Aile Destek Programı adı altında üç ve daha fazla çocuğa sahip ailelere özel bir destek sunulması. Bu strateji hem aile bütçelerine katkı sağlamayı hem de yerli üretimi desteklemeyi hedefliyor. Peki, bu teşvik maddi olarak ne anlama geliyor? Kulislerdeki bilgilere göre sağlanabilecek Ö T V yani özel tüketim vergisi avantajının yetmiş bin ile seksen bin Türk lirası arasında olabileceği konuşuluyor. Bu rakam, yeni bir otomobilin maliyetini önemli ölçüde düşürerek sıfır kilometre bir araca erişimi kolaylaştıracak kritik bir indirim anlamına geliyor. Ancak altını çizerek belirtelim. Tüm bu bilgiler ve rakamlar henüz resmiyet kazanmış değil. Bunlar çeşitli haber kaynaklarına yansıyan ve taslak metinlerde yer alan önerilerden ibaret. Yasa teklifi meclisten geçip resmi gazetede yayımlanana kadar değişebilir. Bu yüzden nihai kararları beklemek en doğrusu olacaktır. iki nokta iki yirmi yaş üstü araçlara Ö T V muafiyeti teklifi. C H P Adana Milletvekili tarafından önerilen bir düzenleme, yirmi yaş ve üzeri araç sahiplerinin eski araçlarını hurdaya vererek yerli üretim yeni araçları Ö T V'siz alabilmesini öngörüyor. Bu teklif, özellikle emisyonu yüksek, çevreye olumsuz etkisi olan eski araçların trafikten çekilmesini teşvik etmeyi amaçlıyor. Teklife göre, hurdaya verilen araçla aynı cinsten ancak motor hacmi bin altı yüz santimetre küp geçmeyen araçların ilk iktisabında Ö T V alınmayacak. Ancak bu öneri de henüz yasalaşmamıştır. bir. Ö T V indirimi uygulanacak olursa hangi araçlar kapsamda olabilir? Henüz resmi bir açıklama olmasa da kulislerde konuşulanlar ve basına yansıyan haberler olası bir Ö T V indiriminin belirli koşullara bağlanacağını gösteriyor. Temel amacın yerli üretimi teşvik etmek olduğu düşünülüyor. Bu doğrultuda indirim kapsamına girebileceği öne sürülen araçlar belirli kriterleri karşılayan modellerden oluşuyor. Peki bu kriterler neler? İlk ve en önemli şart aracın Türkiye'de üretilmiş olması.
Buna ek olarak belirli bir yerlilik oranı şartı aranması bekleniyor. Bu, aracın üretiminde kullanılan yerli parça ve işçiliğin yüzdesini ifade eder. Ayrıca motor hacmi, emisyon değerleri ve hatta aracın vergisiz satış fiyatı gibi ek teknik ve mali sınırlamaların da getirilmesi muhtemel görünüyor. Bu şartlar göz önüne alındığında medya kaynaklarında sıkça adı geçen ve Türkiye'de üretilen bazı popüler modeller şunlar. Fiat tarafında Egea ailesi ve Fiorino, Hyundai'de ise i on, i yirmi ve Bayon modelleri öne çıkıyor. Ford'un Transit ve Tourneo serisiyle Toyota'nın Corolla ve C H R modelleri de potansiyel adaylar arasında gösteriliyor. Ancak unutulmamalıdır ki bu liste resmi olmayan bilgilere dayanmaktadır ve kesin liste ancak yasal düzenleme ile netleşecektir. Renault, Megane Sedan, Clio, Captur, Volkswagen, Transporter. Yerli model TOGG, özellikle T on X modeli için destekler öneriliyor. Ayrıca bazı kaynaklar elektrikli araçların da teşvik kapsamına alınabileceğini söylüyor. Önemli sınırlar, yeni aracın motor gücü, emisyon değeri ve fiyatı gibi teknik kabine sınırlar ile matrah sınırları caydırıcı olabilecektir. dört. Hangi araçları alabileceğiz teorik olarak? Eğer ÖTV indirimi teşviki yasalaşırsa ve önerilen şartlar geçerli olursa alabileceğimiz bazı araçlara dair senaryolar. YerliÜretim veya Türkiye'de montaj edilen otomobil modelleri, orta segment sınıf, hafif ticari araçlar, panel van, küçük yük araçları. Elektrikli veya hibrit versiyonları da teşvik kapsamında olabilir. Yukarıda belirtilen markaların modelleri Fiat Egea, ya Hyundai i on i yirmi, Toyota Corolla, Renault Clio, TOGG T on X ve B'ydi. Fiyatları teşvik uygulaması sonrası daha uygun seviyelere çekilebilecek araçlar. Ancak burada dikkat edilmesi gerekenler. Teşvikten önce taslaklarda önerilen şartlar ve sınırlar değişebilir. Teşvik sadece belirli model, motor hacmi veya fiyat aralığında araçları kapsayabilir. Bir kişi araç için yalnızca bir defa teşvik kullanılabilir. Hurdaya çıkarılan aracın trafikten tamamen silinmesi, resmi işlemlerin tam olması gerekir. beş. Olası senaryolar, riskler ve beklentiler. beş nokta bir. En olası senaryo. Yasalaşma, ÖTV indirimi, hurda teşviki düzenlemesi meclisten geçer, Cumhurbaşkanı onaylar. Düzenleme yürürlüğe girer ve uygulama usulleri ilan edilir. Eski araç sahipleri araçlarını hurdaya vererek avantajlı şartlarda yeni araç alabilir. YerliÜretim araçlara talep artar. beş nokta iki Riskler, engeller. Yasa taslağı hala komisyonda, değişiklikler olabilir. Bütçe disiplini, ÖTV gelirlerinde düşüş olasılığı devlet cephesinde çekince yaratabilir. Teknik uyumsuzluklar, aracın teknik özellikleri, emisyon değerleri ve B R kriterlerde sıkı denetimler olabilir. Model sınırlaması, tüm modeller teşvik kapsamına girmeyebilir, sadece belirli segmentler. Uygulama aksaklıkları, başvuru, inceleme, tescil süreçlerinde bürokrasi sıkıntıları çıkabilir. beş nokta üç Beklentiler.
Araç alımında canlanma, otomotiv sektörü için bir ivme. Trafikteki eski yüksek emisyonlu araçların azalması, yerli otomotiv üretiminin teşvik edilmesi, vatandaş açısından mali yükün biraz daha hafiflemesi. altı. Özet ve sonuç. Evet, Türkiye'de Ö T V indirimi ya da muafiyet düzenlemesi muhtemel olarak gündemde. Özellikle HurdaTeşvik Yasası adıyla eski araçları hurdaya verene yeni araçta Ö T V indirimi sağlayacak bir düzenleme önerisi var. Önerilerin detayları, hangi yaş aralığı araçlar, hangi modeller, hangi teknik şartlar henüz kesinleşmemiş durumda. Teşvikten yararlanabilecek araçlar arasında yerli üretim modeller, hafif ticari araçlar, elektrikli hibrit versiyonlar sayılıyor. Ö T V indirimi gerçekleşirse vatandaşların daha uygun şartlarla araç alabilme ihtimali doğabilir. Ancak bu süreçte resmi duyuruları, yasa tasarısı metinlerini ve uygulama detaylarını dikkatle izlemek